Arkadaşlar, ben karşınızdayım. Bugün sizle video çekeceğim ve sadece aşağı sadece 5 dakika çekebilirsin dedi. Abi o kadar şey sildim. Nasıl sadece 5 dakika çekebiliyorum? Hayret. Ben Mobizen'den farklı bir şey bulmam lazım. Bu niye böyle? La böyle mi? Lütfen bekle. Neyi bekleyeceğim Allah Allah. Heh. Zaten dakikam da sınırlı. Arkadaşlar konuşmayacağım video boyunca. Çünkü diyeceğim bir şey yok. Uzun bir süre video gelmezse anlayın ki uygulama arıyorum. Video çekmek için zaten Mobizen'de belki çekip söylerim. Eğer tabi 5 dakika 5 dakika demezse zaten küçücük bir duyuru olacak. O ve bir abonem oldu. Bu benim için çok değerli. Çok da olmasa bir abone yani. Merak ediyorum, acaba kanaldaki kanalları olan kişiler ilk böyle hani aboneleri fazla görünüp de sonra başkaları izlesin diye kendi ailesindekilere mi acaba şey yapıyor? Abone ettiriyor acaba?
İçinden geçtim. İçinden geçtim. 3 dakika ne ara oldu ya? 4 dakika oldu mu videoyu bitireceğim zaten diyecek başka bir şeyim yok. 40 O mak Ü Z R Ana. Her neyse arkadaşlar, bu videoda böyle kısa bir videoydu. Arkadaşlar 5 dakika olmasaydı size daha fazla şey gösterdim. Yani arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça.